Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Evet, bugün de hava durumu detaylarıyla karşınızdayız arkadaşlar. GFS son güncellemeler arkadaşlar, akşam güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, şu anda soğuk hava etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, şu anda kendimiz biraz küçültelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ülkemizi görüyorsunuz sağ alt köşede. Soğuk hava etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar. İnşallah yarın da etkili olduktan sonra Cuma günü biraz ısınma olabilir arkadaşlar. Cumartesi de biraz ısınabilir. Pardon arkadaşlar. Pazar günü yeniden bir soğuma olabilir. Pazartesi tekrar bir ısınma. Ardından şöyle bakalım arkadaşlar. 8, 9, 10, 11'i. Evet, 11'inde bir ısınma arkadaşlar. 12'sinde, 13'ünde biraz daha soğuma olabilir. Çok kuvvetli değil şu anda. 14'ünde biraz daha soğuma olabilir arkadaşlar. 15'inde tekrar bir hafif bir ısınma görebiliriz. Evet, 15'in 16'sında arkadaşlar şu anda yaklaştırdığımızda hafif bir ısınma görünüyor. Evet, 17'sinde de biraz ısınma olabilir arkadaşlar. 18'inde görüyorsunuz şöyle güneyden bir <clears throat> sıcak hava girişi var arkadaşlar şu andaki görüntüye göre. Evet, 19'unda görüyorsunuz arkadaşlar güneyden iyi bir sıcak hava geliyor gibi görünüyor. 20'sini geçtiğimizde güneydoğuda şöyle bir güneydoğudan kuzeye doğru Karadeniz'e doğru bir sıcak hava atağı görünüyor arkadaşlar. 20'sinde sonra bir soğuma bekliyorduk arkadaşlar. Şu anda 25'i gibi görünüyor. Evet, 21, 22, 24, 24, 25 arkadaşlar görüyorsunuz. Direkt kutuplardan gelen bir soğuk dalga arkadaşlar. Evet, şöyle direkt kutuplardan sarkan bir soğuk dalga görünüyor. Tam ülkemize doğru arkadaşlar bu soğuk havanın yönlenmesini bekliyoruz. Evet, bunun detaylarını inşallah arkadaşlar son güncellemelerde vereceğiz inşallah. Oldukça kuvvetli bir soğuk dalgaya benziyor arkadaşlar. Çoktan beri görünüyordu zaten bu kuvvetli soğuk dalga.
İnşallah ayrıntılarını da vereceğiz arkadaşlar. Bültenlerimizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı kaçırmayın. Bu soğuk havanın inşallah ayrıntısını gün be gün vereceğiz arkadaşlar. Evet, kanalımızı takip edin, videolarımızı kaçırmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle, hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.